Ne yaptın? Anneciğim ne yaptın?
Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsınız bu sabah? Bizler çok şükür Allah'a iyiyiz. Yeniden evimdeyim, yeniden mutfağımdayım. Bugün sabah köyden geldik, dönüş yaptık kendi evimize tekrardan. Yaklaşık bir 8-9 günlük köy tatilinin ardından tekrardan evimize geldik. Yeni evimizdeyiz. <laughs> Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz, Allah'a çok şükür olsun. Evimize geldik. Sabah erken saatte geldik. Çünkü neden erken saatte geldik? Dün akşam Ali ile görüştük köydeyken. Kulağından rahatsızlandı Ali biraz. Doktora gitmem gerekiyor, hastaneye gideceğim dedi. O yüzden dedi yarın sabah erken geleyim sizi almaya dedi. Çünkü gece vardiyasında çalışıyor. Gece 11'de tekrar işe gideceği için gün sabah dedi şey yapayım dedi. Sizi alayım, sizi eve bırakıp hastaneye gideyim dedi. Tamam dedim ben de. Dün gece saat 11'de işe arabayla gitti. Sabah 9.30-8'de işten çıkıyorlar. İşten de arabayla yine çıkıp 4 yola köye geldi. Zaten iş yeriyle bizim köy yarım saatlik bir mesafe, yakın bir mesafe. Geldi artık şey dedi zaten akşamdan bize tembih etti. Sabah 8.30'da hazır olun dedi. Ben saat 8'de kalktım. Hemen eşyalarımız zaten topluydu. Çocukları uyandırdım. Uyanmak istemediler. Biraz zorlandılar. Dünden biraz orada çamaşır falan atmıştık makineye. Bahçeye sermiştik. Gittim onları topladım. İşte Yakup'un altını falan temizledim, ettim. Öyle üst baş değiştirme falan da yapmadık zaten. Çünkü arabayla diye dönüyoruz. Direkt de evimize geleceğiz. Bir yere de uğramayacağız. Ondan sonra kahvaltıyı evimizde yaptık işte. Köyden kalktık, evimize geldik. Kahvaltımızı evde yaptık. Zaten eve girer girmez ilk iş çocukları banyo yaptırdık. Akşam ben aslında oradayken banyo yaptırayım diyordum ama dur annem yavaş.
Akşam banyo yaptırayım, öyle yatırayım diyordum. Bunlar dışarıda yatıyorlar balkonda. Aylin yatmıyor da Aylin abisinin yanında yatıyor. Uyuduktan sonra ben içeriye alıyordum. Ama Alper'le Aytuğ balkonda yatıyorlardı dışarıda. Dışarısı da serin oluyor. O yüzden dedim şimdi banyo yaptırmayayım, en iyisi evde banyo yaptırayım dedim.
Anneciğim.
Eve gelir gelmez ilk iş hemen çocukları banyo yaptırdık. Heh.
Anneciğim, sana senin kulağına bir şey söyleyeyim.
Söyle. Tamam sonra.
Abur cubur mu?
Baba markete gidecek bugün zaten. Tamam.
Abur cubur dersin.
Tamam ama telefonuma dikkat et.
Ya da
Sonra banyo, çocukların banyosunu yaptırdık. Çayımızı demledik. Kahvaltımızı yaptık. Dünkü çekmiş olduğum, dünkü köyde son çekmiş olduğum videoyu düzenleme yaptım. Şu an yüklendi, izliyorsunuz. <laughs> Kızım yavaş bak, telefona çarpacaksın. Ha sen git içeride televizyon izle biraz.
tamamdan. Bir tane poğaça yapacağız.
Tamam az kaldı, internetten bağlanmıyor.
Tablet alayım mı?
Al. Dediğim gibi videomu da düzenledim, yükledim. Ondan sonra da şimdi evimi süpürmeye başlıyorum. Ev çok kirlenmiş. Bir haftada ev, yani ev giderken her yeri ben süpürüp şey yapmıştım. Süpürüp gitmiştim. Mesela tezgahın üzerinde hiç bulaşık bırakmamıştım. Hiçbir şekilde bulaşık bırakmamıştım. Her yeri tertemiz yapıp gitmiştim. Ama burası son kat olduğu için 5. 4 ve 5, 4. ve 5. kat son kat olduğu için herhalde bütün toz yukarıya şey oluyor. Bir de Ali gene de şey yapmış, yani işe giderken pencereleri falan hep kapattım gittim toz olmasın diye diyor. Yine de yerler böyle tozlu tozluydu. Şimdi evi süpürmeye başladım. Mutfağı süpürdüm, koridoru da süpürüyordum. Dedim ki iyisi mi şimdi dedim süpürmeye başladım. Bari dedim videoya çekeyim, videoma açılışını yapayım. Dedim bir çay alayım kendime, takipçilerimle şöyle evimde, mutfağımda, masamda, köşemde dedim tekrardan bir takipçilerimle selamlaşayım, konuşayım, bir sohbet edelim. Ondan sonra dedim işlerime başlayayım. Mutfağı süpürdüm. Koridor işte bugün hem alt kat hem üst kat iki katı da temizleyeceğim. Çünkü sadece alt katı temizlesem bu sefer ne oluyor? Bir yukarı bir aşağı. Yukarının tozu, pisliği aşağıya iniyor. O yüzden bugün iki katı da temizleyeceğim. Süpüreceğim, sileceğim, toz alacağım. Bugün gün boyu temizlikle uğraşacağım anlayacağınız. Malum yani geçen perşembe gittik. Bugün cuma. Kaç gün olmuş? 8 gün. 8 gündür yokuz. 8 gündür ister istemez toz olmuş. Bir de bulaşık makinesi de bozuk ya. Bozulmuştu. Ali bulaşıkları da yıkamamış. Çıkan bulaşığı da yıkamamış. Yani önceden bir yere gittiğim zaman böyle köye falan gidip bir hafta falan kaldığım zaman çıkan bulaşığı makineye koyardı. Tezgahın üzerinde hiç bulaşık bırakmazdı. Makine çalışmıyor diye makineye de koyamayacağı gibi yıkamamış da lavabonun içine koymuş bu. Çıkan bulaşığı lavabonun içine koymuş. Çıkanı koymuş. Dedim niye sen dedim bu kadar bulaşık bıraktın dedim. İnsan dedim bir yıkadı. Bir dedim iki lokma yediği yemeğin bulaşığını yıkamaz mı dedim. O da kendini bırakmış anlayacağınız biz yokken.
Birazcık kızdım sabahleyin yani. Hep diyorsunuz ya hani Ali Bey çok iş yapıyor, Ali Bey hamarat, o Ali Bey'e hayran olanlar var ya. <laughs> Bana dünya kadar bulaşık bırakmış. Şu an tezgahın üzeri sabah bulaşığıyla da beraber tezgah doldu. Makine de bozuk zaten. Hepsini elimde yıkayacağım anlayacağınız. Makinayı neden yaptıramadık? Şöyle, biz köydeyken makine tamircisi getirdi Ali eve. Makinamızın bir parçası bozulmuş. Şu an ellerinde de o parça olmadığı için sipariş vermişler. Parça ne zaman gelirse o zaman gelip makineyi tamir edeceklermiş. Bu yüzden şu an beklemedeyiz, bekliyoruz. Makineden dolayı arıtmayı da kullanamıyoruz. Galiba onun hortumu ona mı bir şeyler var yani, bir bağlantılar varmış. Makinenin hortumunu, borusunu mu neyini işte kapattığı için arıtma da çalışmamış.
Anneciğim.
Ali anlatıyor ama ben pek anlamıyorum bu boru moru işlerinden.
Anneciğim. Anneciğim.
O yüzden damacanayla su aldı bugün sabah.
Anneciğim.
Heh.
Bir şey soracağım. Abi Ayta abinin bisikletiydi. Sürme şeyi bitti mi? O abinin bisikleti.
Evet Aytu, bisikleti artık ailene verir misin biraz? Hadi anneciğim. Öyle. Yakup da uyuyor şimdi. Ben de o uyuyorken kalkayım işlerimi yapayım. Bu kadar sohbet yeter. İnşallah günün devamında yine sohbet ederiz. Bu defa kahve sohbeti yaparız. Çayımı içip hemen alt katı süpüreceğim. Ondan sonra üst katı süpüreceğim. Ali de yattı ama yukarıya yattı. Dedim sen yat uyu, ben mecburen süpürmek zorundayım bugün dedim. Orayı böyle hemen hızlı bir şekilde süpürürüm. Fazla şey yapmadan. Böyle işlere başla Göknur.
Evi komple süpürdüm. Hem alt katı süpürdüm hem de üst katı süpürdüm. Yukarılara kadar her yeri süpürdüm. Şimdi sileceğim. Bu koridorun ve mutfağın halısını topladım. Makinenin önüne koydum. Onları tek tek yıkayacağım. Tek tek makineye atacağım. Şuraya da temiz halıları koydum. Şimdi evi sileceğim. Evi sildikten sonra temiz halı sereceğim koridora ve mutfağa, tezgahın önüne. En çok oralar kirleniyor. Mesela karşıda salondaki halım öyle aman aman kirlenmiyor. Yani koridordaki halı da yaklaşık bir aydır hemen hemen burada serili.
Kaydı. Kaydı bak.
Buraları bir sileyim. Ondan sonra da temiz halılarımı sereceğim.
Ama
Şu
Neyi? Perdeler.
Bekle, şu yeni sildim. Diğer türlü koyacağım. Gitme.
Yerleri sildim. Alt katı komple sildim. Merdivenleri de sildim. Tabii o kısmı videoyu çekmedim. Merdivenleri de sildim. Şimdi bu tertemiz olan halılarımı sereceğim yere. Sonra da üst kata çıkacağım. Üst katı sileceğim. Mutfağımı iki defa sildim. Masanın altlarını falan iki defa sildim. Haliyle mutfak daha çok kirleniyor çünkü.
Ben yok.
Orayı ser hadi. Sil orayı. Dur bekle. Onu mutfağa sereceğiz. Bekle. Kalk bakalım. Kalk anneciğim. Kalk anne.
Ay çok güzel.
Yeni de doğru olmuş. Halılarımı da serdim. Temiz halılarımı. Anne.
Ama
Hı? Tamam, markete gidecek babam, marketten alır. Kalk bakayım bir.
biz bakkaldan alırız. Biz bakkaldan alırız anneciğim.
Hı hı.
Niye ya?
Hı?
Niye bakkaldan almamızı izin vermiyorsun?
Bilmiyorum.
Niye bakkaldan almamıza izin vermiyorsun? Ne oldu?
Anne. Bir de bakkalda abur cubur yok mu?
Yukarıdan sepeti getir de şu oyuncakları topla hadi. Şu odanın halini görüyor musunuz? Kim yapmış acaba bu odayı? Bu hale kim getirmiş acaba?
Allah.
Hı?
Allah.
Kim getirmiş? Hadi gel. Hadi gel oyuncakları toplayalım anneciğim. Hadi. Gel seninle beraber toplayalım. Hadi. Aferin benim oğluma. Hadi güzel oğlum. Hadi benim aslan oğlum. Oyuncakları birlikte topluyoruz. Dur bu bebeğimizin elbisesini güzelce koyalım. Bebeğimizi şuraya oturtturalım. Bu ablanın bebeği. Ablanın bebeği burada otursun. Bunları da koyalım mı buraya? Bebeğimizin yanına. Koyalım mı buraya oğlum? Bebekler orada olsun değil mi? He? Hadi. Hadi topla anneciğim. Hadi kuzum benim, sen topla bunları. Ben sana kocaman bir aferin vereceğim. Alkış yapacağım Yakup'a. Alkış. Bebek. Bebekler orada kalsın. Hı? Gel bakalım gel. Gel senle şuna bakalım gel. Hadi buradan böyle şey yap. Hı? Hadi yap. Böyle böyle. Hı? Hadi sen toplaya dur, tamam mı annem? Hı.
Ne yok? Nereden aldın bunu? Bak banyoya girmiş. Git al sen onu koy şeye.
Anneciğim, skuter verir misin?
Efendim? Neyi vereyim?
Skuter.
Al oğlum.
Yakup neredesin? Yakup gel anneciğim. Bugün bütün temizliğimi bitirdim arkadaşlar. Hem alt kat hem üst kat bütün evi komple süpürdüm, sildim, toz aldım. İyi bir temizlik yaptım. Toz diye bir şey kalmadı anlayacağınız hiçbir yerde. Her yer mis gibi pırıl pırıl oldu. Banyolar, lavabolar kaldı sadece. Bir yıkamaya 3 banyo birden yıkamak zor oluyor açıkçası. Onu da artık yarın yapacağım. Önemli olanı yaptım, süpürme silme. Yani çünkü toz ya, alt katı temizleyip üst katı sonra yarın temizleyeyim desem alt katın temizliği üst kata üst katın kiri alt kata inecek. Çocukların ayağının altından bir yukarı bir aşağı falan. Temiz süpürme silmeyi bitirdim ya. O bana yeter. Yarın da inşallah banyoları temizlerim, tuvaletleri, lavaboları falan bir güzel yıkarım. Böyle. Artık diyorum bu videoyu da sonlandırayım. İnşallah yarınki videomda görüşmek dileğiyle. Ben yeni evimi çok özlemişim. Herhalde sizler de yeni evde video izlemeyi özlemişsinizdir. Artık bundan sonra yeni evimizde yeniden videolara devam ediyoruz inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.